Zenginlik ne güzelmiş. Oh biraz kalkayım bakayım. Oh. Oh. Ne güzel ya. Arkadaşlar ne güzel yani ya. Yani bugün çok güzel ya arkadaşlar. Altı elma böyle. Havayı bir gündüz yapalım. Ve arkadaşlar dediğimiz göre, yani siz dediğiniz zaten bize. Biz de böyle kanıtladık arkadaşlar. Nasıl desem, bunu vuran zengin, bunu vuran fakir. Biz de bunu vurduk. Ben de dedim kuzenime. Kuzenim sen de zengin yarısı ol dedim. Zengin yarısı aslında yani o da bakmayın botlar. Ama ben daha zenginim. Zengin fakir vs part 2. Arkadaşlar dediğimiz göre bu. Evimi göstereyim arkadaşlar. Evim çok güzel oldu. Size gösterdiğim zaten şey bu arkadaşlar. Bakın şöyle bir fırın yaptım arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Dörtlü bina. Yani çok güzel. Şöyle aç diyorsunuz zaten. Hizmetler var. Efendim. Efendim fakir komşu. Gir. Ne oldu? Ya bu fakir komşu var ki arkadaşlar çok şey ya.
Gel adam sen. Gel. Belanı benden bulacaksın ha şimdi. Belanı benden bulma.
Nasıl istedin lan?
Ben mi istedim? Bak çekiçle kafana geçiririm.
Bak yürü git bak. Vurmak istemiyorum bak. Yürü git.
Vuramadım. Benim kalkanım mı kırıldı?
Evet. Hadi görüşürüz, gel lan. Kaçamayacağım. Nereye? Gel lan şimdi buraya. Ben sana göstermem.
Ne? Eşyalarımı sat, eşyalarımı sat, eşyalarımı
Al yürü al al.
Aldın mı kimse? Aldın mı?
Hı.
Hı?
Zırhım yok.
Gel al. Bende olabilir. Heh, al.
Niye vuruyorsun?
La yürü lan.
Dur.
Al eşyalarını. Al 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 al. Al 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 al. Al çabuk hadi.
La.
Ay. La çabuk hadi al şuradakileri. Heh. Ay ananı. Gel vereyim şunu daha var. Al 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 al. Al al. Al daha var.
Al.
Attım ya orada. Hadi evinden çık. Çıkıyor mu çıkmıyor mu vurayım mı? Bak orada al.
Siktir git.
Bak vururum yürü. Yürü. Bak yürü. Bak yürü bak. Vururum. Bak bak.
<laughs> Siktir git. Birader sen hayırdır? Anne yürü git.
Hadi gel de göreyim.
Gel. Sen gel. Gel. Gel ulan. Gel. Yemiyor.
Bana ne? Sen gel. O ama o şeyi fırlatıcıyı bırakacağım. Var mısın?
Gelinmiyor. Camı mı kırayım?
Hı?
Baba.
E?
Hemen seni.
E? E? Orospu çocuğu.
Ben de seni götürüyorum.
Oha. Lan lan. Bak Fırat, bak vallahi bak çok pis yaparım seni bak.
Şurada. Gel.
Şimdi ben sana kill çekeyim mi?
Creeper patladı.
Ne? Hı?
Neden hilecisin?
Kill çekeyim mi şimdi?
Neden?
He?
Göte bak sen.
Arkadaşlar burada videoyu biliyorum. Bitti.